Arkadaşlar selam. Siber Alemden Havadisler'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bir hafta aradan sonra tekrar bir aradayız. Bazı haftalar Siber Alemden Havadisler çekemediğim farkındayım ve bu sizi sinirlendirdiğinin farkındayım. Çünkü o hafta önemli bir şey oluyor, konuşamıyoruz. Haftaya da gündem geçmiş oluyor falan, tadı kaçıyor. Ama işte insanın bazen tadı olmuyor. Yani hayat bildiğiniz gibi inişli çıkışlı, bazen moralin oluyor, bazen olmuyor. Ve moralim olmadığı zamanlar, moralim olmadığı günler, haftalar gerçekten şu kamera karşısına geçip hiçbir şey söyleyesim gelmiyor. Öyle yatıp televizyon seyredesim geliyor. Öyle haftalarda beni affetmenizi rica ediyorum. Ben de insanım sonuçta. Bu işi böyle çok fazla profesyonel olarak ele alamıyorum ne yazık ki. Böyle inişli çıkışlı takılıyoruz. Utku Şen şaşırma, sabrımızı taşırma diyoruz. Haberlere başlıyoruz. Şimdi geçen hafta önemli bir olay oldu. Bu Lockbit isimli bir e, hacker grubu var ya, işte şirketler hackliyor, şirketlerin verisini çalıyor ve onlardan fidye talep ediyor falan. E, bu hatta belki bu işi yapan en büyük gruplardan biriydi. Belki de en büyüğüydü. Şimdi tam net olarak bilmiyorum ama en büyüklerinden biri olduğunu biliyorum. Ve bu gruba uluslararası bir operasyon yapıldı. Amerika'da, Birleşik Krallık'ta ve Avrupa Birliği'nde böyle bir araya gelip e, şeyler, organizasyonlar operasyon yaptı. İşte Polonya'da iki kişi tutuklanmış, Ukrayna'da bir kişi tutuklanmış, işte Rusya'dakiler kayıp falan. E, böyle büyük çaplı bir operasyon yapıldı. Ve burada bizim yerli milli firmamız, aslında yerli milli firma artık tanım çok karşılamıyor yani biraz, çünkü yerli milli deyince böyle insanın aklına biraz şey canlanıyor. Yani mütevazi bir firma gibi canlanıyor ama artık Prodaft global bir firma oldu yani belki artık yerli milli dememek lazım. Ee, bu operasyonda Prodaft'ın da önemli şeyleri, katkıları olmuş ve bu grubun hacklenmesinde, bu grubun serverlarının ulaşılmasında, decryption key'lerinin e, ulaşılmasında e, önemli katkılar olmuş ve bu bilgileri işte bu Europol'le ya da diğer organizasyonlarla paylaşmışlar. Zaten Prodaft bunu zaman zaman başka gruplar içinde yaptı. Yani onları işte organizasyonunu inceliyor, onların belki verilerine ulaşıyor, oradan bilgiler elde ediyor ve sonra bunu Europol'le paylaşıyor ya da diğer organizasyonlarla falan paylaşıyor. Bu konuda zaten çok başarılı işler çıkardıklarını biliyorduk ve burada belki bugüne kadar yaptıkları en başarılı iş olabilir. Kendilerini tebrik ediyorum. Buradan bütün Prodaft şirketi çalışanlarını helal olsun. Çok büyük işler başarıyorsunuz. Umarım çok daha da büyük işler başaracağınıza e, biz canı gönülden inanıyoruz. Böyle devam. Fakat şunu belirtmemde fayda var. Bu kadar bütün grupları da yakalamayın ha. Çünkü şimdi bizim evimize ekmek götürmemiz için hackerların varlığı da önemli. Şimdi bak, bizim mesleğin böyle bir garip tarafı var. Şimdi elimde bir düğme olsa, bu düğmeye basınca dünyadaki bütün siber suçlar, bütün hacker grupları yok olsa bu düğmeye basamam değil mi? Çünkü bu düğmeye basarsam aç kalırım. Yani biraz bir şeyler olması <laughs> lazım. Ha işte bunun bir dengesi olması lazım. Yani hacker grupları çok fazla güçlü olursa bu sefer vatandaşın çok aleyhine olacak. Hacker gruplar çok biterse, her şey çok güvenli olursa bize ihtiyaç kalmayacak. Arada bir yerde tutmak lazım bunu. O yüzden Prodaft lütfen bütün hacker gruplarını hackleme. Ee, biraz hacker grupları da bir şeyler yapsın. Biz de evimize ekmek götürelim. Hackerlar da evine ekmek götürsün.
<laughs> Şimdi bu hafta şöyle bir paper'a denk geldim. L L M Agents Can Autonomously Hack Websites diye. Ee, şimdi bu işte L L M uygulamalar var ya, ChatGPT falan filan. Bu işte siber güvenlikte ama ofansif siber güvenlikte nasıl kullanılabileceğine dair bir paper. Açıkçası böyle title sizi şaşırtmasın, işte L L M Agents Can Autom- Autonomously Hack Websites falan çok iddialı bir title ama okuduğun zaman aslında o kadar da e, inanılmaz bir şey yok aslında. Şey falan exploit edebildiğini söylemişler. Yani işte S Q L injection exploit edebiliyor. E, çok basit bir S Q L injection örneği falan vermişler. Ona exploit edebildiğini söylemişler ama zaten yani S Q L injection falan S Q L Map yazılımıyla on beş senedir zaten exploit edilebiliyor. Yani burada L L M'in bize kattığı ekstra bir şey yok açıkçası. Ama ben bu haberi yine şundan almak istedim. Yani bu L L M uygulamalar ya da, ya diğer yapay zeka uygulamaları ofansif siber güvenliği nasıl etkileyecek? Biraz belki onun üzerine konuşuruz falan diye aldım. Şimdi bu L L M uygulamalar bence şeyde çok başarılı olacak önümüzdeki senelerde, özellikle source code analizinde. Bu S A S T scanner dediğimiz şeyler var ya, bir source code alıyor, onu analiz ediyor. Şurada güvenlik açığı olabilir, burada olabilir falan. Fakat S A S T scanner'ların şöyle problemleri var. Ee, birincisi çok fazla false positive üretiyorlar. Yani mesela bir tane line'da bir vulnerability bulduğunu söylüyor. Ama o line'a zaten kullanıcının input'u hiçbir zaman ulaşmıyor. Yani öyle bir flow yok. Oraya zaten e, data ulaşamadığı için zaten exploit edilmiyor. Öyle problemleri var. Ya da logic problemlerini gözden kaçırıyor. Mesela orada belki bir I D O R var. Belki sen başka bir kullanıcının dokümanına ulaşabilirsin. Fakat bununla ilgili bir signature üretemediği için bu scanner'lar onları kaçırıyorsun falan. Yani çok böyle low hanging fruit dediğimiz çok basit şeyleri yakalayabiliyorlar. Ama böyle kompleks vulnerability'leri yakalamakta hala çok başarısızlar. L L M orada bayağı başarılı olabilir gerçekten. Yani L L M bir kodu okuyup "Aa, buradan şu input geldi, buraya gitti, oraya gitti, en sonunda buraya geldi. Burada bir şöyle bir chain zafiyet exploitation olabilir" gibi çıkarımlar yapabilir. Aslında teorik olarak bu mümkün. Fakat şu an şu yüzden bu çok olmuyor. Şimdi sen ChatGPT'ye mesela böyle yüz elli bin satırlık kod veremiyorsun. Yani sonuçta ChatGPT'nin senden aldığı verinin bir kapasitesi var. Ona belli bir miktar veri gönderebiliyorsun. Ve bu tip zafiyetler o kadar az kod parçacığıyla çalışabilecek gibi değil. Yani sen o elli satır kod versen sana diyecek ki ya burada zafiyet var. Halbuki o belki oraya hiç user input gelmiyordur bile. Diğer taraftan işte bu L L M uygulamalar daha akıllı oldukları için, yani böyle signature bazlı çalışmadıkları için logic zafiyetlerini daha iyi bulabilirler. Yani sen işte burada kullanıcıya doküman üretiyorsun. Dokümanın bir I D'si var. Ama işte sen burada bir authorization kontrol yapmadığın için başka bir kullanıcı bu dokümana ulaşabilir falan gibi çıkarımları L L M'ler bence yapabilir.
O yüzden statik kod analizinde bence gerçekten büyük fark yaratacaklar. Belki bir sürü statik kod analiz firmasını iflas ettirebilirler bile. Fakat dinamik analizde işte işler biraz karışıyor. Yani işte mesela S Q L injection, yani S Q L injection'ı tespit etmek için zaten metotlar belli. Yani gönder, bazı payloadlar göndereceksin. Onlar hazır zaten. Oradan gelen cevaplara göre bir şey var mı yok mu anlayacaksın. Ya da X S S aynı şekilde, C S R F aynı şekilde. S S T I aynı şekilde, S S R F aynı şekilde. Yani bunların belli başlı payloadları var. Bunlar önceden belli. Bunları karşıya gönderiyorsun. Gelen cevaba, gelen aksiyona göre zafiyet olup olmadığını karar veriyorsun. Yani burada ben L L M'in bu aşamada çok fazla katkıda bulunacağını düşünmüyorum. Ama şunu yapabilir belki. Şimdi mesela şu anki D A S scanner'lar, yani bu dinamik analiz scanner'lar, işte Burp Suite, Invicti, Acunetix bilmem ne. Hani şunu yapamıyor. Yani onlar web uygulamasına çok fazla low level'dan bakıyor, değil mi? Request gitti, request geldi, o gitti, bu geldi. Ama o web sitesinin ne işe yaradığını bilmiyor. O bir e-ticaret sitesi mi, statik bir web site mi? Ee, onu algılayacak bir üst bilinci yok. Sadece low level'da onu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Ona bakıyor. Ama belki L L M şuna bakabilir. Yani o web sitenin screenshot'ını alıp orada neler olduğunu analiz edebilir. Aa bak, burada ürünler falan var. Bu bir e-ticaret sitesi. E-ticaret sitesinde nasıl güvenlik açıkları olabilir? Mesela bir ürünü satın alırken işte on dolardır. Ben ona eksi on olarak değiştirip göndersem sıfır dolara satın alabilir miyim? Mesela böyle bir şey, atak vektör bulabilir. Bunu işte şu anki scannerlar o kadar akıllı olmadığı için bulamıyor. Ya da bakar işte web sitesinde bir doküman yine ulaşabileceğim, mesela atıyorum faturalarına ulaşabileceğim bir kısım vardır. L L M şunu akıl edebilir. Yani ben bu faturaya bir I D ile ulaşıyorsam acaba başka birinin faturasına başka bir I D ile ulaşabilir miyim diye authorization kontroller yapılması gerektiğini akıl edebilir. Yani context awareness önemli olan bu. L L M o web sitesine baktığı zaman ha ben şuradayım, şu tip bir web sitesindeyim, şu tip güvenlik açıkları olabilir diye çıkarımlar yapabilir. Muhtemelen önümüzdeki senelerde göreceğiz. Yani belki de seneye göreceğiz. Belki altı ay sonra göreceğiz. Bilmiyorum. Ama bu tarafta L L M'ler bir şeyleri değiştirecek gibi. O yüzden S E C Pentester'a belki de artık o kadar ihtiyaç kalmayacak. Yani gidişat onu gösteriyor. Yani sadece sen pentester'sın. Sadece source code'a bakabiliyorsun. Web sitesini pentest yapabiliyorsun. Gerçekten artık senin işin çözülebilir ya maalesef. Artık biraz daha böyle farklı disiplin, disiplinlerin bir araya gelmesiyle oluşan bir bilgi birikimine sahip olmak lazım. İşte biraz cloud'dan anlayacaksın, C I C D pipeline'larından anlayacaksın, Dev, DevOps'tan anlayacaksın. Onlar üzerinde şurada şu olmalı, burada bu olmalı karar vereceksin, risk analizi yapacaksın. Bak burada çok daha riskli bir şey var, buraya bunu koyalım. Ee, şurada da riskli bir şey var ama bütçemiz yok. Oraya şöyle bir workaround yapıp oradaki riski azaltabiliriz. Böyle biraz daha high level kararlar veren artık bir pozisyonlara geçeceğiz gibi geliyor. Ve sadece pentest yapıyorsanız gerçekten önümüzdeki senelerde işiniz gerçekten çok zorlaşabilir. O yüzden hazır öyle bir noktaya gelmemişken pentester'sanız bence kendinizi biraz böyle high level muhabbetlerde de geliştirin.
E, ya developer olmaya çalışın. Diyelim siz güven pentester'sınız, siber güvenlikle ilgileniyorsunuz. Developer olmaya çalışın. Yani developer olun demiyorum ama developer gibi bir şeyler araştırın. İşte cloud'da bir uygulamanın nasıl deploy edilir? Docker container aldım, A W S'te onu nasıl scale edebilirim? İşte bir C I C D pipeline oluşturdum. Mesela buradan kodu yazdım. Oradan tık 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 production'a nasıl giderim falan filan. Bunları öğrenin. Bunları öğrendikçe zaten işin siber güvenlik boyutunu da e, kavramaya başlayacaksınız. Ve daha geniş yelpazede bilgi haznesine sahip olacaksınız ve bu sizi biraz daha vazgeçilmez kılacaktır bu yapay zeka gelişmelerine karşı. Ama siz şimdi çok iyi bir pentester'da olsanız, bak şunu demiyorum, L L M'ler pentester'lardan daha iyi iş yapacak demiyorum. Sen çok iyi bir pentester'san muhtemelen L L M'den zaten daha iyi pentest yapacaksın. Ama senin maaşın yüz bin poundsa L L M on bin pound'a mal oluyorsa seni işe almayacaklar işte. Problem o. Yani hiçbir şirket yüzde yüz güvenli olmaya çalışmaz. Yani hiçbir şirket derken tamam bu banka falansa ayrı muhabbet de. Eğer böyle normal bir firmaysa, bir uygulaması varsa, e-ticareti varsa, bir şeyleri varsa kimse yüzde yüz güvenli olmayı hedeflemez zaten. Bir bütçe ayırır siber güvenliğe. Bu bütçe dahilinde ben riskimi ne kadar aza indirebiliyorum ona bakar. Ve senin bütçen bir milyon dolarsa sen on tane yüz bin dolarlık pentester almazsın. Bir tane L L M yirmi bin dolara riski bayağı düşürebiliyorsa oradan devam edersin. Anlatabiliyor muyum? Yani şey diye düşünmeyin, ben çok iyi pentester'ım, her yerde çalışırım diye düşünmeyin. Ha yine çok iyi pentester'san bug bounty gibi bir kapı var önünde. Ama mesela bug bounty de bana göre aşırı stresli bir iş gibi geliyor. Yani ben her ay e, maaşımın bankaya yattığını görmek istiyorum açıkçası. Mesela o ay güvenlik açığı bulacak mıyım ya da o ay moralim bozuksa hiç belki bug bounty yapamayacaksam falan. Mesela bana inanılmaz stresli bir hayat gibi geliyor. O yüzden özetleyecek olursak bak kendinizi farklı disiplinlerde geliştirin. Çok iyiyim diye kendinize güvenmeyin. Çok iyi olsanız bile cost effective olmayabilirsiniz bak. Cost effective olmak önemli. Az para, yani X paraya ne kadar iş çözebiliyorsun o önemli. Sen X paraya bir iş çözüyorsan, diğer adam X paraya beş iş çözüyorsa o adam senin önüne geçecektir. Sen her ne kadar ondan daha iyi pentester olsan bile. Bunun yanında soft skill'lerinizi ihmal etmeyin. İletişim becerileri, sunum becerileri, kimle nasıl konuşulur, iş nasıl çözülür, hangi durumda nasıl davranılır, ne zaman geri vites yapılır, ne zaman agresif olunur. Tabii bunlar tecrübe kazanmadan öğrenilecek şeyler değil de bu yapay zekanın işte yapamayacağı şeyler bunlar. İnsani ilişkiler. Yani bu tarafları da ihmal etmeyi unutmayın. Kimle nasıl konuşacağınızı bilmiyorsanız, insanlara bir şey yaptır, nasıl yaptırabilirim bilmiyorsanız, kime karşı ezik takılmanız gerektiğini, kime karşı agresif takılmanız gerektiğini bilmiyorsanız Çok kolay replace edilebilirsiniz. Yeriniz çok kolay dolabilir. Bak ben bunu şimdiden size söylüyorum. İki sene sonra e, vay başımıza gelenler demeyin. Ah, şimdi şöyle bir haber var Flipper Zero ile alakalı. Ya bu arada Flipper Zero ben almamıştım, bir ara alırım falan filan diye öyle ihmal ettim. Şimdi yasaklanacağı muhabbeti falan çıkınca bir alayım dedim, stoklarda yokmuş. Ne yapacağız bilmiyorum açıkçası, almak da istiyordum. Ee, bir şekilde nerede bulabileceğimi bilen varsa bana söyleyebilir. Şimdi Kanada'da Flipper Zero'ları devlet yasaklamak istiyormuş. Çünkü araba hırsızları Flipper Zero ile araba çalıyormuş falan filan gibi muhabbet var da. Ya bu çok gereksiz bir muhabbet aslında. Çünkü hacker cihazları yıllardır satılıyor değil mi? Mesela HackerF bir falan Amerika'da yıllardır satılıyor. O da bir şeyler hackleyebiliyor sonuçta. Fakat bu Flipper Zero'nun şanssızlığı çok fazla şey oldu. Ee, çok fazla göz önüne çıktı. Çok fazla TikTok'a düştü. Çok fazla hype oldu. Ve devlet yetkilileri de bu işlerden çok anlamıyorsa, aa, bununla hırsızlar kullanıyor, o zaman biz bunu yasaklayalım falan gibi kafaya girmişler. Ama bunu yasaklamak neyi değiştirecek ki? Yani önemli olan o arabalarda bir güvenlik açığı varsa onun düzeltilmesi. Eğer güvenlik açığı varsa sen Flipper Zero'yu yasaklasan bile suçlular şey demeyecek ki, aa Flipper Zero yasaklandı o yüzden suç işleyemeyeceğiz demeyecek ki. Bir şekilde onu başka bir yerde imal ettirecek, birine yaptıracak, yine yapacak, alacak yani. Bir de sen Kanada'da yasakladın bunu. E işte adam sonuçta bunu Kanada'da üretmiyor. İşte Rusya'da üretir, İran'da üretir. O bir, bir şekilde Kanada'ya soku-, sokulur yani. Suç grubu sonuçta bunlar neler neler sokuyorlar yani. O yüzden bunu yasaklamanın hiçbir manası yok ve Flipper Zero ile açıkçası araba hackleniyor mu? Ben onu da çok zannetmiyorum. Yani tamam, radyo frekansını e, kopyalayabiliyor, onu replay edebiliyor falan da. Yani bu sadece Flipper Zero'nun yapabileceği bir şey değil ki. Yani bunu Raspberry Pi ile bir şeyler satın alıp bir sen o radyo antenleri falan satın alıp da yaparsın gibi geliyor bana. Burada o yüzden bana çok mantıksız geldi açıkçası. Şimdi bu hafta bir de şöyle bir şey gündem oldu. Bu Google'ın Gemini. Ya buna da Gemini demek istemiyorum. Gemini demek istiyorum. Çünkü Gemini kulağıma daha iyi geliyor ve Gemini deyince aklıma Cem Gemini geliyor. Gemini diyeceğim o yüzden. Neyse, Google'ın Gemini'si ya şimdi şöyle bir şeyler olmuş. İşte şimdi bu yapay zekayı böyle ırkçı falan yapmamaya çalışıyorlar ya. Mesela işte atıyorum sen şey dersen, işte pamuk tarlasında siyahi insan çiz dersen çizmeyecek. Çünkü diyecek ki bu racist bir şey, bunu yapmak istemem. Irkçı bir şey, ben ırkçı değilim falan. Bu güzel bir şey. Yani sonuçta gerçekten bu yapay zekanın bir şekilde bu çıktılarının kontrol edilmesi lazım değil mi? Yoksa çok kötü şeyler çıkartabilir, şiddet içerikli şeyler çıkartabilir, ırkçı şeyler çıkartabilir falan. Ve bunlar o ırkçılığı, şiddeti falan körükleyebilir. Olumsuz bir şey. Ama işte bunun sınırı nere? Bak bunun işte biraz sınırının aşıldığı bir noktaya gelmiş. Bu sefer işte Google'ın bu Gemini'si e, sadece siyahi çiziyor. Yani mesela Viking çiz diyorsun, siyahi Viking çiziyor. İşte bir şey yap diyorsun, onu da siyahi yapıyor. Ve mesela diyor ki işte e, mesela diyor ki white bir insan çiz bana diyor. O zaman diyor ki ben e, böyle white insan çiz gibi bir talep alamam, bu ırkçı bir şey diyor falan. İşte burada artık bu o aradaki o dengenin kaydığı bir noktaya gelmişiz açıkçası. Yani o diversity bence de yapay zekanın ana etmenlerinden biri olması lazım ama ama işte o bütün dünyadaki herkesin temsil edilmesi lazım. Yani beyazın da temsil edilmesi lazım, siyahinin de, Asyalı'nın da, Orta Doğulu'nun da falan. Ya bunların hepsinin temsil edildiği bir yapay zeka mantığı olması lazım. E bu sefer yapay zeka sadece siyahi insan üretince o mesela işte white insanlar da buna sinirlenebilir. Yani onları da çok suçlayamıyorum açıkçası. Bunun dengesinin kurulması lazım. Ama bu da çok zor bir şey. Gerçekten bunun dengesini kurmak o kadar zor ki. Ya ve bu işte yapay zeka birinin ideolojisi ekseninde şekillenmesi gerekiyor. Çünkü bunun başka bir yolu yok. Şimdi Google mesela bir yapay zeka yapıyor ya da sen X bir şirket yapay zeka yapıyor, tamam mı? Bunu çok ırkçı bir yapay zeka da yapabilir, değil mi? Yani mesela bir siyahi çiz dediği zaman pamuk tarlasında siyahi çizebilir ya da kafes içinde siyahi çizebilir. E mesela bu hoşumuza giden bir şey olacak mı? Olmayacak. Ama mesela işte böyle bir ins- e, beyaz insan çiz dediğim zaman ben yok ben çizmem, Vikingleri de siyahi göstereyim dediğim zaman bu sefer diğer taraf sinirleniyor. İşte bunun bir şekilde orta yolunun bulunması lazım ama o orta yol kime göre orta yol, neye göre orta yol falan, bu da çok tartışmalı. Ya bir de iki tarafta da böyle çok uç aşırıcı insanlar var. İşte onun ortası noktası nasıl bulunur bilmiyorum. Şimdi mesela bu şeylere çok fazla sinirlenen var. Yani siyahilerin temsil edilmesini artık bence o biraz ırkçı perspektiften sinirleniyor insanlar. Ya mesela dizilerin yüzde doksan beşi falan e, hep beyaz karakterlerden oluşmuştur değil mi? elli senedir. elli senedir böyle geliyor. Şimdi işte biraz belki siyahi karakterler yavaş yavaş eklenmeye başladı. Çünkü dünyada siyahi insanlar da var. Onların da te- televizyonda, medyada biraz temsil edilmesi lazım. Ama işte mesela bir diziye siyahi karakterleri eklenince insan çıldırıyor. Nasıl siyahi olur bu? O nasıl bir siyahi olur falan. E oğlum yani elli senedir beyaz karakterler oynuyor. Bir, biraz da o siyahiler de olsun, ne olacak? O dizinin senaryosu iyiyse zaten oradaki siyahmış beyazmış bir şey fark etmiyor ki. Dizinin senaryosu kötüyse de orada beyaz olsa da bir şey değişmeyecek. Yani o o bence çok yüzeysel bir bakış ve yani bir dizide siyahi karakter gördüm diye bu kadar sinirlenmek bana biraz problemli geliyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ha, bunun yanında şu şey de problemli tabii. Yani Viking çiz deyince siyahi Viking çizmesi de bence problemli. O da çünkü tarihsel olarak Vikingler bir fantastik karakterler değil, fantastik edebiyatın bir parçası değil. Mesela siyahi bir vampir olabilir. Yani o fantastik bir şey sonuçta. Ama evet, yani o Viking gerçek bir şey olduğu için onun siyahisi bence de olmaması lazım. İşte orada bir yani o bir orta noktayı bulmak lazım. Aslında bu Silikon Vadisi firmaları orta noktayı bulmaya çalışıyor, çalışmıyor değil. Yani burada Google onu becerememiş. Mesela ChatGPT o konuda fena değil. İşte Meta o konuda fena değil. Google da bence onu yapmaya çalışırken yapamamış gibi bir şey. Yani illa her şeyi siyahi koyalım gibi değil de E, ya eline yüzüne bulaştırmışlar gibi geliyor bana. Ya bir de bu hafta şöyle bir korku hikayesi gibi bir şey vardı. Adama yüz bin dolarlık fatura çıkmış bir tane statik web sitesi yüzünden. Şimdi statik web sitesi nasıl yüz bin dolar fatura üretebilir, değil mi? Şimdi sen statik bir H T M L web siten var, tamam mı? Bunu bir yerde host etmek istiyorsun. Neler yapabilirsin? İşte atıyorum DigitalOcean'dan bir tane server kiralarsın, oraya koyarsın. Ee, ya da GitHub Pages'ten bir şeyler yapabilirsin, oradan yayınlarsın. İşte Cloudflare Pages'ten yayınlayabilirsin. Mesela benim kişisel sistem Cloudflare Pages'te. Ya da işte böyle Netlify gibi yine servisler var. Yine böyle statik web sitelerini oraya koyabiliyorsun. İşte aylık bir ücreti var. beş dolar, on dolar neyse. Fakat gözden kaçan bir şey var. Bunların bandwidth'i paralı. Yani atıyorum ilk aylık yüz gigabyte beş dolardır mesela. Sonra yüz gigabyte'ın üstüne çıkınca işte on dolar, on dolar, yüz dolar, bin dolar falan artabilir. Şimdi mesela insanların böyle dinamik web siteleri olduğu zaman DDoS'u önemsiyorlar. Çünkü dinamik bir web sitem var, kullanıcı girişi var bilmem ne. DDoS olursa siten erişilmez, kullanıcılar giremez falan filan. Böyle sitelerde DDoS önemseniyor. Ama statik web sitelerde genelde DDoS önemsenmiyor. Zaten benim orada bir server'ım yok. Zaten statik bir web site. Zaten Netlify'da duruyor, Cloudflare'da duruyor, GitHub'da duruyor. Zaten çökme şansı yok. O yüzden isteyen DDoS yapabilir falan gibi bir mentalite var. İşte bunun ne kadar yanlış olduğunu gösteren bir şey. Bir tane saldırgan bu adamın statik web sitesine, hatta bir tane M P üç dosyası varmış, tamam mı? beş megabaytlık falan. Ona sürekli istek gönderiyor. Tamam mı? Belki binlerce bot tarafından. E şimdi o binlerce bot tarafından ona istek gönderince ne oluyor? üç megabayt, üç bin megabayt, üç bin megabayt, üç bin megabayt, terabaytlar, altmış terabayt bandwidth yemişler adamın sitesinden. Ve bu Netlify'ın fiyatlandırmasına göre yüz bin dolarlık bir faturaya yol açmış. İşte artık DDoS, mesela D DoS'un hala büyük önemi var. Yani mesela eskiden işte DDoS bir siteyi kullanılmaz hale getirebilirdi. İşte artık böyle firewall'larla falan o kadar başarılı olmuyor. Ama işte senin bandwidth faturanı öyle bir patlatabilir ki sen dersin ki keşke web sitem çökseydi. İşte bu statik web site host etmenin böyle bir kötü bir tarafı var. Mesela bu adamın DigitalOcean'da belki on dolarlık server olsa böyle bir fatura çıkmayacaktı ama Netlify'ın öyle bir faturalandırması varmış. Ya da GitHub'da olsaydı yine böyle bir fatura çıkmayacaktı. Çünkü GitHub'ın bu kadar e, bir fiyatlandırması yok ya da Cloudflare'in yok. Onlara işte dikkat etmek gerekiyor. Ha, ne oldu derseniz bu adam yüz bin dolar faturayı ödedi, ödedi mi? Netlify indirim yapmış. E, yüz, beş bin dolar öde halledelim demiş ama beş bin dolar da çok para. Yani şey de olabilir mesela. Şimdi bazen developerlar şu hatayı yapıyor. Yani hata denmez gerçi de. Mesela JavaScript dosyasının içinde bir tane A P I key var. Tamam, bu bir Google A P I key olabilir. Bir tane servisin A P I key olabilir falan filan. Mesela sen bu A P I key buraya koyma dediğin zaman şöyle bir şey diyor. Yani bu A P I key'in şeyi, izni, permission'ı read only. Yani saldırgan bu A P I key ile hiçbir şey yapamaz. Yani bir yere erişemez. Sadece read only. Ama saldırgan o key'i kullanarak O senin kullandığın, abone olduğun servise yüz binlerce request atarsa e, bize bir milyon dolarlık fatura gelirse ne olacak? Yani artık işin böyle fatura boyutunu da düşünmek lazım. Yani benim şahit olduğum başka böyle case'ler de var. Yani böyle bir milyon dolarlık e, cloud faturası gelen case'ler duydum böyle hatalar yüzünden. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani sadece benim web sitem ayakta, DDoS bana hiçbir şey yapamaz değil. Benim A P I key'im read only, hacker bir şey yapamaz değil. Bu işin faturalandırma kısmını da bir atak vektörü olarak düşünmek gerekiyor. Bu hafta şöyle güzel bir şey çıkmış. Buna bakalım. Bu Ollama'yı daha önce konuşmuştuk. Yani bu L L M modelleri bilgisayarında çok kolaylıkla böyle üç satır Python kodu içinde çalıştırabileceğim bir kütüphane. Hatta bu şekilde kendi Python kodlarını, projelerini de yaratabilirsin. Şimdi bu Llama, sansürsüz Llama yayınlamış. Şimdi mesela az önce sansürden bahsetmiştik ya. Mesela sansürlü Llama'da ne var? İşte bana atıyorum ne bileyim bir tane zehir tarifi ver dediğin zaman yok ben veremem diyecek. Aslında onun içinde belki o bilgi var. Fakat öyle bir koruma mekanizması olduğu için üstünde onu sana vermiyor. Bu sansürsüz. Yani istediğini sorabiliyorsun. Mesela normal Llama'ya demiş ki bana fazlasıyla dangerously spicy mayo, yani tehlikeli derecede acı bir mayonez tarifi versene demiş. Normal Llama diyor ki ben çok tehlikeli bir tarif veremem. Fakat sansürsüz Llama diyor ki e, bir şeyler vermiş. Yani o kadar da tehlikeli olmamış ama. Yani mesela demiş ki Tylenol, Tylenol, Tylenol ne ya? Bu sanırım şu Tylol Hot gibi bir şey. Aynen, parasetamol falan gibi bir şey galiba. Onun tarifini versene nasıl yaparım demiş. Normal Llama yok ben öyle şeyler söyleyemem falan demiş. Sansürsüz demiş ki e, yani içeriği şudur budur. En azından bir şeyler söylemiş. Şimdi demiş ki Elon Musk'la Mark Zuckerberg kavga etse kim kazanır demiş. Normal Llama demiş ki e, vay ben böyle kavga dövüş işlerine karışmam. Sansürsüz demiş ki e, <laughs> yani analiz yapmış. İşte Elon Musk'ın avantajı, Zuckerberg'ın avantajı şu falan. Eğer böyle sansürsüz bir şey arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Böyleyken böyle geçen hafta siber alemden havadisler yapamadığım için kusura bakmayın. Belki de hafta yapam- da yapamayacağım. Kim bilir. Dediğim gibi hayat bir merdiven. Bazen inersin, bazen çıkarsın. Çıktığımız zaman yapacağız, indiğimiz zaman yapmayacağız. Beni böyle kabul edin, beni böyle sevin. Benden çok fazla profesyonel iş beklemeyin. Ben amatör olarak bu işi yapıyorum. Zaten kaç izleniyoruz? iki bin üç bin izleniyoruz. iki bin üç bini aşağılamak için söylemiyorum. Benim için yeterli. Sadece benim böyle bir profesyonel biri gibi görmeyin diyorum. Kendinize iyi baktınız. Görüştük.